Discord kapanırsa diye Telegram'la WhatsApp'a ağırlık vereceğim. Bakalım neler olacak. Ben şunu şöyle bırakayım. Parlıyor mu durduğu yerde, parlamıyor mu? Ha, oraya götürecekmişim zaten, en yakınmış. Ha, saatlik bir durum yok ya. Sen bana yaz. Mesela 15-20 dakika ya da yarım saat diyelim. Yarım saat sonra yaz. Ben sana müsaitim değilim. 10 dakika sonra, 20 dakika sonra bir daha yaz derim zaten. Rahat ol, ben de insanım. Ne bileyim ne zaman müsait olacağım. Ya da ne yemek var, ne yiyeceğim. Yani kristali oradan alayım ben. Burası ileriye doğru gidiyor. Ver onu. WhatsApp'taki sunucuya giremiyor musun? Ona niye giremiyorsun? Bak bir sorun olduğu zaman SSL at bana, bakayım ben ona. Süresi mi var? Yokmuş. Ha, güzel. Hangisi ne tarafta? Güzel soru. 1, 2, 3, 4. Şunu B yap bakayım. R mi B mi bu? Anlaşılmıyor. Neyse. Oo, süre akıyor. Bir sonrakine. Abi elim kırıldı. Bisikletten düştüm. Elim kırıldı. Aha, bir yaralımız daha var. Bekle, söyleyeceğim ben sana. B'ye bas.
Geçmiş olsun. Nasıl becerdiğini sormayacağım ama geçmiş olsun. Bunu B'ye çevir. Ha, açıldı. Oh. VP'ye girdiğimde sunucu çıkmıyor karşıma. Sen BioLink'teki linke tıklıyorsun, sonra bir şey çıkmıyor mu? Lan yol yukarıdan çıkıyormuş. Hoş.
Finally, we can use the same sand bowl that brought us down the first time. I want to get out of here.
Karanlıktan korkuyor musun lan sen? Böyle bir hatayı ilk defa görüyorum. Aramızda kalsın. Bu da sonuncusu herhalde şeylerin, eserlerin yok değilmiş. Eser oradan çıkmadı. Diğerine gideyim. Bir yerde bir şey unuttum ama nerede unuttum acaba? Hadi gidelim.